Evet, bu videomuzda SJCAM aksiyon kamerasının geniş lensini daraltacağız değerli izleyenler. Elimde bir sürü parça var. Bir kutu dolusu parça var. Bu parçalar değerli izleyenler aksiyon kamerasının parçaları. Peki ne yapacağız bu videoda? Bu videoda birçok grupta, birçok forum sitesinde karşılaştığım bir sorun var. Aksiyon kameralarındaki balık gözü efekti, balık gözü şeklinde çekilen videolar rahatsız edici oluyor. Biz bu videoda bu balık gözü efekti, yani video çekerken yan taraflarının dar olmasını konuşacağız ve buna çözüm bulacağız. Kameramızı dar açılı hale getireceğiz değerli izleyenler. Evet, elimde birçok parça var. İki tane marka var elimde şu anda. Bir SJCAM, bir de Econ H9R kameramız var. Econ H9R'de yapmayacağım bu işlemi. Yani izleyenler, şimdi bu işlemi yapmak için lensler farklı olabiliyor. Bazı lensler bütün oluyor arkadaşlar. Bazı lenslerin şu dış kapağı, şu kapak açıldığı zaman içerisindeki geniş açıyı sağlayan şu lens var. Şöyle göstereyim. Geniş açıyı sağlayan, geniş açı olmasını sağlayan şu tümsek lens. Biz bunu çıkardığımız zaman işlem tam olacak. Bu lensi çıkardığımızda görüntümüz geniş açıdan dar açıya geçecektir değerli izleyenler. Şimdi bu videoda bu işlemi yapacağız. Niye peki bu kameraları kullanıyoruz? Bu kameralar uygun fiyatlı olduğu için riski göze alabiliyoruz ama yanımızda bir de bu kameralar var. Burada Osmo Action aksiyon kamerası var. Hero 7 Black kameramız var. Bu kameralarda böyle bir şeyi düşünemeyiz. Yani bu kameralara harici mikrofon girişi yapmayı veya işte herhangi bir değişiklik yapmayı düşünemeyiz. Çünkü çok pahalı kameralar, bir de yazık olur, ziyan olur. Bu kameraların zaten kendi içerisinde dar, geniş, işte süper geniş açı modları var değerli izleyenler. O yüzden bu kameralara dokunmuyoruz. Sakın bu kameraları bu videoyu izleyerek, bu videodan etkilenerek bu kameralara siz kendiniz müdahale etmeyin. Çünkü yazık olur. Geçelim elimizdeki kameralara. Şimdi bu kamerayı biz daha önce açmıştık, videoda çok yer kaplamasın diye. Bu SJCAM 4000 olarak geçiyor. Şöyle göstereyim. Şimdi lensin bu kısmını çıkarmamızın sebebi de şu değerli izleyenler. Aslında hani lensimiz olsa elimizde O lens değişimi yapabiliriz. Lensimiz olsa diyorum çünkü bu lensten çok bulunmuyor. Fakat ben şunu keşfettim. Elimde şu anda bu bildiğimiz güvenlik kamerasının anakartı. Yani her yerde kullanılan güvenlik kameralarında çoğu anakart aynı oluyor. Bu benim kendi tespitim. Yani hep böyle bir anakart gördüm ben güvenlik kameralarının içerisinde. Güvenlik kameralarının bu açıları dar açı ve geniş açı olabiliyor. Ben ne yapıyorum? Bu güvenlik kamerasını piyasadan, işte Letgo gibi yerlerden ikinci el bulabiliyoruz. O kamerayı feda edip, güvenlik kamerasını feda edip şuradaki lensi çıkartıyorum bakın. Evet, bu lensi, güvenlik kamerasındaki bu lensi çıkarttım bakın. Şu anda bu lensimiz de bu Econ H9R ve SJCAM kameralara uyumlu olacaktır. Fakat şunu söylemek istiyorum. Bu lensin görüntü kalitesi bunlar kadar iyi olmayabilir. Yani burada ben kendi deneyimlerimi sunuyorum. Sakın ola ki yanlış yönlendirme yapmış olmayayım. Sizlerin hata yapmasına sebep olmak istemiyorum. O yüzden bunlar benim kendi deneyimim. Yani deneme yanılma yoluyla yaptığım şeyler bunlar benim ve ben bu kamerada hani riski göze aldım. Bunu satın aldıktan sonra parçalamayı göze aldım değerli izleyenler. Bu kameralar küçük olması sebebiyle değerli izleyenler cebimize rahat girebiliyor ve yanımızda taşıyabiliyoruz. Fakat istenmeyen şey geniş açı lens olduğu için çekimlerimiz yamuk çıkıyor. Yani yan taraflar yamuk oluyor. Hele kendimizi tuttuğumuz zaman kamerayı şu an ekranda görüyorsunuz. Yüzümüz biraz böyle farklı açıda çıkıyor ve bu bizim hoşumuza gitmiyor. İstiyoruz ki dar açı olsun. Şu an dar açıya geçtik. Böyle istiyoruz. İşte biz bu videoda değerli izleyenler bunu yapacağız. Şimdi yaptığım işlem riskli bir işlem. Kamera elimizde de kalabilir, içine toz da kaçabilir. Birçok riski var ama ben bu riskleri göze aldım. Sizler için kameramı açtım ve feda ettim. Şimdi gelelim videomuza. Bu lensi açalım ve üzerindeki optik merceği çıkartalım ve normal bir lens haline getirerek bu işlemi tamamlamış olalım. Deniyoruz.
Evet, burayı çıkartıyoruz hemen. Evet, sensöre dikkat edelim değerli izleyenler. Sensöre asla toz değdirmeyelim. Evet, lensimiz bu. Şimdi şu lensi, şu kısmını bakın. Şöyle, tabi bu uzun uğraşlar sonucu çıkıyor. Evet. Evet, şu kısım geniş olarak çekmemize yarayan mercek. Biz bu kısmı devre dışı bırakıp şunu taktığımız zaman tekrar yerine, evet, bu halde bizim kameramız dar açılı çekecektir. Tabi bunu iyi ayarlamak lazım. Şurayı yaparken hemen takalım kameramıza ve görüntüyü görelim hemen değerli izleyenler.
Evet, geniş açıyı sağlayan ön merceği çıkardığımız zaman görüntü böyle olacaktır. Çünkü odaklama yapmadı şu an cihaz. Biz ne yapacağız? Bu öndeki objektifi çevirerek netleme yapacağız ve görüntümüz şu an dar açı oldu değerli izleyenler. Hemen yapalım. Evet, şimdi beklediğimiz görüntü geldi. Dar açı şu anda. Yan tarafları yamulmuyor. Bunu bu şekilde çözmüş olduk. Şu an açı dar.
Evet, lensi de yakından görelim değerli izleyenler. Bu lensin içinde ne var onu merak ediyordum. Şimdi sizlere göstereceğim. Çıkardım. Şöyle aşağı kadar birkaç tane lens bulunuyor. Bunu ben feda ettim. Tabi dokunduktan sonra pek bir işe yaramıyor. Çünkü bunların üzerinde en ufak bir solukluk, şunun üzerindeki en ufak bir leke görüntüyü mahvedebiliyor. O yüzden ben bunu kamerada kullanmayacağım. Sadece içindekileri göstermek için açtım. Elimde birkaç tane olduğu için sorun değil. Çıkıyor bakın. Şöyle. Evet. Bunun içerisinde birçok lens var. Bunu da böyle göstermiş olalım sizlere. İşte bizim anlatmaya çalıştığımız videomuzun konusu bu. Şu tümsek lens geniş açıyı sağlıyor. Bunu çıkardığımızda ve odaklamayı sağladığımızda dar açıya geçiyoruz. Bu videoda bunu başarmış olduk. Diğer bir konu, şu lenslerimizi eğer düzgün kullanmazsak lensin üzerinde oluşan, şöyle göstereyim, bir aşınma söz konusu bakın. Şurada bir aşınma söz konusu. Biraz daha yakınlaştıralım. Evet, bu aşınmayı görüyorsunuz. Bu aşınma görüntüyü epey bozuyor. Bunu da buradan dile getirmiş olalım. Evet, burada sağlam bir lensimiz var. Böyle olduğuna bakmayın. Sadece altındaki boyalar kalkmış. Bu lens sağlam. Yani görüntüyü düzgün veriyor. Bu lensi tekrar kullanmak için saklayacağız. Biz bu videomuzda dar açı için kullanacağımız lensi göstereyim ben. O lens de şu anda burada. Dikkat edeceğimiz diğer nokta ise şuradaki ışık kırıcı, güneş kırıcı camın çok temiz olması lazım. Sensöre en yakın cam bu değerli seyirciler. Onun içinde yine bu batarya yapıştırıcısı var elimde. Onun farklı bir yapısı var. Şöyle yapıyorum. Yapıştırıyorum ve çekiyorum. Tertemiz. Şimdi burayı yapıştıracağız.
Evet, şu kısmı yapıştırıyoruz değerli izleyenler. Bu elimdeki T7000 cam yapıştırıcısı, cep telefonu ekran değişimlerinde kullandığımız bir yapıştırıcı. Şöyle dursun. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar sizlere gösteriyorum. Tamamdır. Şu anda mercek professional bir şekilde yapıştı buraya. Bu tamamen kuruduktan sonra silme işlemi yapabiliriz. Şimdi gelelim kameramıza takmaya. Tekrar ben şurayı sileyim. Evet. Taktık. Tam takmadık. Onu söyleyeyim. Şuradan açalım kamerayı. Evet, açıldı. Şimdi bulanık gözükecek görüntü. Odak almıyor cihaz. Zaten sabit odaklı bir cihaz bu. Biz görüntüyü buraya aktaralım. Ben kayda başlıyorum. Buradan sonrasını cihazdan devam edelim. Evet, cihazdan devam ediyoruz şu anda. Şimdi ne yapalım? Şöyle bir cisim koyalım buraya ve odaklamayı yapalım. Evet, şu an görüyorsunuz odaklamayı yapmış olduk.
Farkını fark edeceğiz. Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar, şu anda benim atölyem burası. Tamamen geniş açı ve bizi rahatsız eden kısımda bu. Birçok kullanıcı bu şekilde çekmekten memnun değil. Yani onu söylemek istiyorum. Birçok yer şu anda tümsek gözüküyor. Biz ne yaptık? Öndeki merceği çıkarttık. Şimdi çıkartalım merceği ve o görüntüye geçelim. Farkı hemen sizlere sunalım. Evet, şu anda dar açı ve görüntü düz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet, bahsetmiş olduğum bir güvenlik kamerasının lensi bu. Bunu çıkartıyoruz ve bunu da deniyoruz. Belki bu bizim hoşumuza daha çok gidecektir. Fakat bunda şöyle bir olay var. Onu söyleyeyim. Şu aparatı değerli izleyenler yok saymayın. Şuradaki aparat güneş ışınlarını kıran bir aparat. Renklerin düzgün çıkmasını sağlayan bir cam. Daha iyi bilenler vardır mutlaka. Ben sadece gördüğümü söylüyorum. Bu burada olması lazım ki görüntümüz net olarak kaydedilsin. O yüzden bunu buradan yapıştırarak devam edeceğiz. Bir deneyelim bakalım. Evet, dar açılı lensimizi taktık ve şu anda görüyorsunuz açı gayet dar fakat bayağı dar yani. Bu kamerayı aksiyon kamerası olarak kullandığımız zaman işimizi görmeyeceğini düşünüyorum ben. Ancak vlog kamerası olarak kullanılabilir. Tabii görüntü düz çıkıyor fakat birçok alanı göremiyoruz. Yani bisiklet, motorbisiklet, işte kayak yaparken vesaire alanlarda kullandığımızda birçok alanı göremeyeceğiz bu durumda. Şu anda dar açıyı sağlamış olduk. Yaptığımız şey hemen ana kameraya geçiyoruz şu anda. Evet, yaptığımız şey şu. Evet, şu mercekleri yani lensleri değiştirmek. Bazı lensler geniş açılı, bazı lensler dar açılı değerli izleyenler. Ama ben tercihimi geniş açıdan yana kullanacağım. Geniş açı lensi kullanmaya devam edeceğim kameramda.
Evet, geniş açı lenste karar kıldık. Bu şekilde kullanacağız. Çünkü bunun adı aksiyon kamerası ve bu kameramız yolun tamamını geniş açıda görmesi gerekiyor. Bu amaç için üretilmiş. O yüzden yani vlog kamerası olarak değil de ben bunu aracımda kullanacağım ve geniş bir açıyı görmesini istiyorum. O yüzden geniş açı lensi kullanmaya devam edeceğim.
Evet değerli Kösegraf TV izleyenleri, videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu işlemi bu şekilde yapmış olduk.
Birilerine faydalı olabilsek ne mutlu bize. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın efendim. Ses kontrol.
Kutu aksiyon kamerasının bir de şu kameralar var. Burada Osmo Action aksiyon kamerası var. Bir de GoPro Hero Black. Ne yapacağız? Dar açılı bir görüntü alacağız. İnşallah çekiyorsundur. Ne mutlu birilerine faydalı olabildiysek, birilerine faydalı olabildiysek ne mutlu bize. Afiyetler diliyorum. Hoşça kalın. Sizlere bir hata yapmanıza vesile olmuş olmayayım. Hata yapmanıza vesile olmuş olmak istemiyorum. Sizlerin hata yapmasına alalım. Evet. Burada görmüş olduğunuz bir anakart var.